Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan açıklamalarda özellikle bazı illerde vakalarda ciddi düşüşler olduğu ifade edilirken maalesef üç dört günlük periyotta bazı illerimizde vaka sayılarının tekrar artmaya başladığı dile getirilirken bunun sebeplerinin başlıca kaynağı ise Bilim Kurulu tarafından yapılan açıklamalarda Tevfik Özlü ve Yeşim Toşava tarafından yapılan açıklamalara göre en büyük nedeninin vakaların tekrardan artışa geçme potansiyeli nedeninin kafe, restoran gibi işletmelerin çalıştırma kurallarına uymadan çalışmaya devam etmesi olduğu ifade edilirken masalarda insan sayısının oturma şekline uyulmadığı, doluluk, yoğunluk, kapasite sınırlarının ihlal edildiği ve de en büyük özelliğin ise park, bahçe gibi alanların tıklım tıklım dolduğu, bundan dolayı da kapanış saatinden sonra özellikle kafe ve restoran gibi bazı işletmelerin, çay ocağı gibi işletmelerin merdiven altı şeklinde kaçak bir şekilde çalışmalarını devam etmesinden dolayı denetlemelerin yetersiz kaldığı, bunun da önümüzdeki günlerde vaka sayılarına, hastane doluluk oranlarına, yoğun bakım doluluk oranlarına ve en önemlisi maalesef ki vefat sayılarına etki edeceği, bundan dolayı kafe, restoran gibi işletmeler başta olmak üzere bu tip yerlerin kurallara uymayanlara hem cezai işlemlerin yapılması hem de gerekirse yeni kapanmaların gelebileceği ifade ediliyor. Alınan tedbirlerin yetersiz kalması durumuna göre. İnsanların özellikle kafe ve restoran gibi işletmelerde havanın sıcak gittiği illerimizde maalesef yoğun bir şekilde doldurması, belirli yüzde elli kapasitenin çok çok üstüne çıkılması, park bahçe gibi alanların neredeyse tamamen yüzde yüze kadar dolması, sahil kesimlerinin tıka basa dolu olması, havanın sıcak olduğu illerimizde, Muğla gibi, Antalya gibi illerimizde özellikle plajlarda neredeyse korona yokmuşçasına tedbirsizce hiç maske takmayan vatandaşların da görüldüğü dile getirilirken bu tip yerlere kafe ve restoranlar başta olmak üzere yeni ilave yasakların alınabileceği dikkate çekiyor özellikle Bilim Kurulu tarafından yapılan açıklamalarda. Sizce de artış gösteren yerlerde il bazında yeni kafe, restoran yasakları, plajlara yasaklar, park bahçelere yasaklar getirilmeli mi? Yoksa şu anda alınan tedbirler sizce yeterli mi koronavirüsten mücadele kapsamında? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.